Annem geceleri çığlık atarak uyanıyor. Benden önceki kardeşimi aldırmış, musallat mı var? Yoksa kardeş mi onu huzursuz ediyor?
Hayır. Bu çığlık atarak uyanlar musallatı yoktur. Şöyle olabilir. Başı üşüyor olabilir. Bununla çok karşılaştık. Bize çok danışmanlık almaya geliyor ofise. Çığlık atıyor geceleri, sıçrıyor, bağırıyor diye. Başı üşüyordur. Başı üşümek ne demek? Bedenden beyne kan akışı doğru gitmeyince sen ne oluyor? Ciddi anlamda bilinçaltındaki seni korkutacak durumlar rüyana yansıyor. O yüzden eskiden ne yapardı? Takke takarlardı başına. Sen ne yapacaksın? Alnına ve kulak arkasından şah damarlarına kadar kantaron yağıyla üçer dakika akşam yatmadan masaj yapacaksın. Ve mutlaka yakana çengel ile bağla. Yakanda çengel ile yakana koyamazsan çarşafına. Ona koyamazsan yorganına. Ona koyamazsan bağırmaya devam.